Bir defa burada şöyle bir şey var, bir tehdit var. HDP'yi kapatamazsınız diyor, değil mi?
Evet.
Bu karşılık buluyor. Şu anda evet HDP kapatılamıyor şu anda.
Evet.
Neden mahkeme hareket etmiyor ya? Neden sürekli gün veriyor HDP'ye? Neden bu katillere sürekli gün veriliyor? Milletin içi kanıyor. Bakın herkes ayakta. Bütün millet ayakta. Kürt, Türk herkes ayakta. Bütün Türk milleti ayakta. Mahkeme HDP'ye ceza vermiyor. Tabii kapatmıyorsan da cezasını ver. Niye yapmıyorsun? Neden kesmiyorsun? Hukukçulara sesleniyorum burada. Boğazımızı patlatıyoruz. Boğazımızı patlatıyoruz. Analar 2 yıl olmuş o kapıda yatıyorlar Diyarbakır'da. Artık her şey ortada. Kabak gibi ortada. Belediye başkanları, milletvekilleri terörist taşıyorlar arabalarında. Cephane taşıyorlar. Ya daha ne yapacak bunlar? Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemeleri bu kararı vermekten aciz mi? İçimiz kan ağlıyor ya. Şu görüntüyü izlediğimde bende şu hissiyat oluşuyor. Vay be diyorum, demek ki bir tane terör ağası, ne diyor belirsiz bir adam. Demin dedim ya, pagan mıdır, mecusi midir, ne olduğu belli olmayan bir şer çetesi. Oradan diyor kapatamazsınız diyor, kapatılmıyor ya. İşe bak ya. Biz kapatılacak diyoruz, biz yalancı çıkıyoruz. Duran Kalkan haklı çıkıyor. Ben yalancı çıkıyorum. Duran Kalkan gibi bir çete başı bir katil haklı çıkıyor. Buna isyan etmek mümkün değil. Birincisi bu. İkincisi, HDP'nin ilkeleri etrafında birleşeceğiz. Birleşirse destekleyeceğiz. Ya zaten HDP Türkiye yönetmeye aday. Millet İttifakı dediğiniz şey nedir? Millet İttifakı sabahtan akşama kadar ne yapıyor? Millet İttifakı denen şeyin ekseni, ana ekseni HDP'dir zaten. Ana ekseni HDP'dir. Hepsi rol. Geriye kalan tamamı HDP'ye uyum sağlıyor. Çünkü HDP dediğiniz şey Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yönelik bölme projesidir. O projenin etrafında birleşmişler. O parti bu parti. Hiç önemli değil hangi parti oldu. Hepsi bakın bir haftadır 40 dereden su getiriyorlar. En milliyetçi geçinenler HDP meşru aktördür, Selahattin Demirtaş vesaire diyorlar. Utanç verici görüntüler. Ya bu kadar mı? Bu kadar mı ihanete susadınız? <clears throat> Yani bir ihanet yapayım memlekete, bir hainlik yapayım da kendimi iyi hissedeyim. O noktaya mı geldiniz? Evet, Duran Kalkan'ın projesi, Duran Kalkan'ın projesi diyorum bakın. O çete başının projesi şu anda Türkiye'de aktif. Ortasında HDP var. HDP Türkiye'yi yönetmeye aday. Seçim gelecek. 2 yıl kaldı değil mi? 2 yıldan daha az bir zaman kaldı. Önünüze bu sürülecek. Bu kadar basit. Ülkeyi ya HDP'ye vereceksiniz ya da vermeyeceksiniz. Çok net. Bunu anlamıyorsanız, bu anlaşılmıyorsa özellikle İYİ Parti'ye, CHP'ye, Saadet Partisi'ne oy veren, gönlü orada olan ben vatandaşlara sesleniyorum. Uyansınlar, bunu görsünler ya. Bunu görsünler. Partisinden falan gene vazgeçmesin. Ama şu rezilliğe onay vermesin, yapmasın insanlar bunu. Gazeteci meslektaşlarıma sesleniyorum. Gazeteci meslektaşlarımız bu ülkeye ihanet eden şebekelere prim vermesinler.
O ihanete kendilerini kaptırmasınlar, gönüllerini kaptırmasınlar. Daha açık nasıl ifade edilebilir? Yani bir çete başı açık açık söylüyor ne olduğunu. İşte biz de burada şey kuruyoruz. Yani yapboz, hani puzzle diyorlar ya, parça birleştiriyoruz. Efendim bunu gördük mü, bunu gördük mü, bakın bu burada. Ya artık bunları yapmamıza da gerek yok ya. Bu çok açık değil mi? Çok sarih değil mi? Bize dersimizi verdi. Bu hain adam, bu katil bize dersimizi verdi. Ben bundan çok ciddi şekilde rahatsız oluyorum. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının da rahatsız olmasını bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.